Ölüyordum sandın ya Hep üzerine alındın ya Senin için mi yandın mı Sana ne sana ne Düşüyorsun gözlerine Biliyorsun istemem Artık komik gelmem Bana ne bana ne aa, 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 aa. Sizleri seviyorum devam kes Gelsin can Sizleri olmakta benzemek benziyorum ya çok gurur duyuyorum. Her insan benzemez. Allah Allah vergisi. Gerçekten ya ben şimdi bir tane TikTok hesabı açtım mesela. Bir tane roman havası attım. Bir baktım ertesi gün patlamışım. Bütün hesaplarda ben varım. Bütün her yerde. Ha, mutsuz muyum? Mutluyum. İnsanlar beni seviyor. Bana değer veriyor. Mesela canlı yayın açıyorum. sevmiyor. Gerçekten Mesut de gerçekten yan yana gelip bir fotoğraf çekmek çok istiyorum. Aşırı çok istiyorum. Ben de Fenerbahçeliyim. Yemin ederim Fenerbahçeliyim. Onunla sadece bir fotoğraf çekilmek isterim. Ya tabi bu da görürse buranın hani sesleniyorum. ben Mesut seviyorum seni. Canım Kalbimi yolluyorum sana. Böyle işte abi. Benim gözümde çok iyi oynayacak bir futbolcu abi. Çok güzel oynuyor. Sakatlandı, moralim bozuldu. Yemin ederim babamız beni tutmasaydı, yemin ederim o plazma kırıldıydı. O aşım o plazmayı kırdıydım ben. Bak ya Bacağı kırmızı bir şey olmuş. Şekerim tavsiyorum çıktı. Beni al bak dedim. Bak dedim bunlar dedim Fenerbahçe dedim. mendirim hani çok oysalar dedim insanlar dedim şey ayık olmaz dedim. Ben oynasam dedim anlamazlar dedim. Benim istediğimi zannediyorlar ya bir de. Burada sizlerim ben alayım maçı. Onun yerine ben oynarım abi <laughs> anladın mı? Ondan sonra öyle işte kafamıza göre biz baba be. Seviyorum sizi. İnsanlar aha kertenkele Mustafa geldi. Kerten resim çekelim abi. Video çekelim abi. Ben de kıramıyorum. Ben insanları kıramayan bir insanım. Çok ya temiz kalp yüreğim olduğu için ben herkesi kırmamak istiyorum. Herkese resim çekiliyorum, video çekiliyorum. İnsanları mutlu etmek benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ha İl'le dalga geçiyorsun diyorlar. Alakası yok. Ben kendi kafama göre ben roman oynuyorum sadece. Şarkı söylüyorum. İnsanları mutlu etmek istiyorum. Mesela bak yalan söylemeyeyim abi. Oradaki verilen destekleri ben bağış yapıyorum zaten. Mehmetcik Vakfı'na destek oluyorum. Ondan sonra sokaktaki gariban kardeşlerimize destek oluyorum. Para benim umurumda değil. İnsanları benim mutlu etmesi. Sadece bana dua etmesini istiyorum. O kadar. Anladın Ben de çünkü çok zorluklar çektim. Ben de kömür, sokaklarda insanlara yardım ederek sırtım benim kömür taşıdım. Çok zorluklar çektim abi. Nereye gittim bir gün? Mestizim geldi diyorlar anladın mı? Normalde değilim. Sadece benzediğim için Mistizil abi fotoğraf çekilelim. Gel kardeşim çekilelim. Gel kardeşim. Herkes böyle Mistizil aşırı benzetiyorlar. Hani ben de düşünüyorum. Ben de baktım bir gün. İlk patladığımda Mistizil'e baktım. Yüzü fotoğrafımı koydum. Sarı saçlı fotoğrafımızı. Gerçekten de baktım suratıma gerçekten de benziyormuşum dedim ya. Göz yapımından tut her yerim benziyor. Gerçekten Allah vergisi. Yani gurur duyuyorum kendimle. Keşke bir ben de güzel bir şey geleceğim olsaydı güzel bir futbolda oynamak isterdim. Güzel bir futbolda oynamak isterdim. Mesela Fenerbahçe transferinden falan beni alsalar maça ben oynardım abi. Parayı 5 ver. Sadece oynamak bir isterdim. olsa, Aynen. Oynardım, oynardım, oynardım abi. Oynardım. Tabii. O ben gibi oynayamaz da yani onu şimdi şey yapmalı burada. O ben gibi oynayamaz. Ben daha seriyim ondan daha hızlıyım. Daha çabuk hızlı koşuyorum. Topu alıyorum Robeşat'a falan çeker. Tam sıkıntı yani abi. <laughs> Amcasını, amcasının, yanına falan da gittim ziyarete. Amcası da çok iyi insan. Orada telefon dükkanı. Ha, Cevdet Bey çok iyi insan ben gördüm. Resimimi falan da çektim. Selam falan attım. Çok cana yakın bir insan. Çay falan da ısmarladı. Allah razı olsun. Buradan da selam olsun devrekteki hemşehrilerimize vatandaşlarım da hepsini canımsınız. Peki. Bu benzerliği dedi çok gurur duydu dedi. Seni de seviyorum. Videolarını seviyorum. Çok bir seviyorum dedi. Güzel de oynuyorsun dedi. ama dedi, Mesut Özil'le dedi alay geçme. Abi dedim. Ben dedim alay geçmiyorum dedim. Ben dedim kendi hayatımı kurma peşindeyim. Sadece oynuyorum dedim. Mesut Özil hakkında dedim. Mesut ile dedim hiçbir zaman karşılarım küfür etmedim. Kötü bir şey demedim dedim. Sadece oynuyorum. zaten videolarımda hep oynuyorum. Roman havası oynuyorum. Mesela Instagram'a fotoğraf attığımda hiçbir zaman etiket yapmadım. Çünkü rencide olmasınlar diye. Bana oradan kötü yorum geliyor. Ölmüş anneme karşı küfür ediyorlar. Benim moralim bozuluyor. Ben üzülüyorum. Ben canlı ağladım abi. Psikolojim bozuldu. Ölmüş anneme karşı küfür edildiği için ben ağladım. Psikolojim bozdular. Ya üç gün evden dışarı çıkmadım abi. Sadece bir ölmüş anneme küfür edildi diye. Yani böyle insanlara lütfen böyle kötü insanları tanımadan etmeden insanlara küfür edilmesini istemiyorum. Ben bir kimsenin canlı girip de bir insan ailesine karşı, kız kardeşine karşı küfür etmedim abi. Etmem de. Öbürkü tarafta yanarsın cehennemde. Çok günah. Lütfen diyorum yapmayın böyle. Küfür etmenize gerek yok. İnsanı ilk başta tanıyın. Sizi güldürüyorum, eğlendiriyorum ama siz bana kötü davranıyorsunuz. Lütfen biraz terbiyeli olun. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız sayfamızı takip edebilirsiniz.